Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa.
Ben Özenç.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber S beş yedi Candy Shop Obby oynuyoruz. Yani e, şeker.
Şeker dükkanından kaçış arkadaşlar.
Bu video e, bir istek üzerine geliyor. Gaming Yıldız'ın isteği üzerine geliyor arkadaşlar. Yorumlara yazmış. Hangi videonun yorumlarını yazmıştı? Ha, berberciden kaçışın yorumlarını yazmış. Siz de Gaming Yıldız gibi e, yorumlara yazabilirsiniz. Gaming Yıldız da bu videonun altına istediği bir e,
Başka kaçış varsa onu da yazabilir.
Evet arkadaşlar. Bu arada Gaming Yıldız bu kaçış e, doğru bir sürü Candy Shop Obby vardı. Biz bunu seçtik, en yakın budur diye.
Bu mu? Aynen.
E, umarım budur. Sen e, doğru mu yanlış mı bize söylersen seviniriz. Bu arada çok hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Lollipopların üstünden.
Beğenip ve like atmayı, aynı zamanda yorum yapmayı unutmayın.
Bu arada şöyle bir soru soralım arkadaşlarımıza.
En sevdiğiniz,
Hangi şeker türünü seviyorsunuz?
en sevdiğin şeker türü.
Onu da yazabilirsiniz.
Ben şahsen e, orman meyveliyi seviyorum.
Uf! Çok kötü düştük.
Orman meyveliyi seviyorum arkadaşlar. Siz hangisini seviyorsunuz? Çünkü orman meyveli çok güzel oluyor. Orman meyveli lollipop falan. Mavi rengi de sevdiğim için zaten.
Genelde elmalı daha güzel oluyor arkadaşlar.
Ha, elmalı pek bulunmuyor.
Lollipoplu olarak.
Elma şey, elma şekeri var. O da güzel. Direkt elma halinde.
Şimdi hızlı bir şekilde şekerlerin üstünden tırmanıyoruz.
Hop. Zor. Zor bir oyunmuş. Yine bu uzun sürmez herhalde ya. Artık arkadaşlar uzun videolar geliyor fark ettiyseniz. Az kalsın düşüyorduk.
Yani beş altı dakikalık gelmiyor.
Belki bu beş altı dakika sürer, bilmiyoruz çünkü ne kadar uzun. Hop, geçtik kapıdan. Işınlandık.
O burada biraz sıkıntı.
Top. Allah! Geçtik. Bir tane daha var herhalde. Aynen. Tamam. Tekte geçiyoruz. Hop. Arkadaşlar e, biz de e, eğer karıştırdıysak oyuna, yanlış oyuna girdiysek arkadaşlar bu arada başka e, oyun öneriniz varsa lütfen oyunun adını, bilinen bir oyunsa adını verin. E, eğer bilinmeyen bir oyunsa linkini bırakırsanız seviniriz.
Evet.
Çünkü zor oluyor bulması. Yanlış oyuna giriyor olabiliriz. Çok güzel. Gidiyoruz. Baya zormuş bura. <gasps> Ah be, sonda öldük arkadaşlar.
Şimdi burası biraz sıkıntı olabilir bizim açıdan arkadaşlar.
Evet. Köşeye geliyor. Çok zor. Çok zor. Bir kez daha deneyelim. Olmazsa vi- videoyu durdurup gelelim arkadaşlar.
Hop. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Yaptık. Aynı berberciden kaçış gibi oldu. Son kez deneyince yapıyoruz arkadaşlar biz hep. Bunların da aralarından geçtik. Tamam. Topların üstünden. Hop hop hop.
Hızlı bir şekilde burayı da atlattık arkadaşlar.
Hop tamam. Şimdi hızlı koşu şeyi var. Ha! Aşağı düştük.
Sandık ama parkur devam ediyor arkadaşlar.
Aynen düz gidiyoruz. E, düz gidiyoruz zannettik ben.
Gene şekerin ağzına girdik. Canavar şekerin arkadaşlar.
Hop.
Uuu, burası çok hem ışıklı hem de aralıkları çok dar.
Oo, bunlar bayağı küçük aralıklı. Göz alıyor bir de arkadaşlar. Hop. Hamburgerlerin üstünden falan filan.
Bu galiba patates gibi bir şey.
Aynen. Patates değildir.
Bir şey ya, anlamadık ama.
Aynen. Arkadaşlar bu arada kendi yaptığınız oyunlar var mı? Hani e, bazı kişiler oyun yapıyoruz biliyorsunuz. Oyun da yapılabiliyor yani. Nerede endi? Roblox Studio. E, siz de sizin kendi oyunlarınız varsa, yani kendi oyunlarınız varsa ya da yaptıysanız e, bize e, bildirin.
Roblox stüdyosundan arkadaşlar.
O oyunları da oynamak bizim için bir zevk olur.
Hızlı bir şekilde.
Çikolataların üstüne. Oo, bunlar da <gasps> köşeden köşeden. Hop hop. Allah, ama biz hiç ölmeden devam ediyoruz. Tamam, o şaşırtmaymış arkadaşlar sonuncusu. Neyse ki biz kaldık.
Buraları biraz sıkıntılı telefonda oynamak arkadaşlar.
Ama biz yine telefonda bilgisayardan daha usta olduğumuz için daha biraz daha usta oynuyoruz.
Yani gene elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Biraz daha usta oynuyoruz.
Lütfen siz de bize destek olun. Bu kadar emek var arkadaşlar.
Biz daha önce bir kez daha çekmeyi denedik başka videoları arkadaşlar. Ve yani bazen videoyu yanlışlıkla duraklatıyoruz falan, olmuyor yani. Şimdi bitti mi?
Bitti galiba.
Bitti.
Aynen arkadaşlar.
Bitti. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Bu ne?
Beğenmeyi like yok.
Burada bir şey var. Yok.
Yok.
Evet tamam.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. E, bu video bu kadardı. Aşağıda istediğiniz kaçışları yorumlara bırakın.
Yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay. Bitir.
beş yirmi.